Efendim,
Hürmetler efendim, e, zaten halinizi halletmek istediğimiz önemli bir konu var. Müsaadenizle biz bildirmek istiyorum.
buyurun.
Bu Genelkurmay'dan e, sizin de yakinen muhabbetiniz olan bir arkadaşla görüştük. E, haberiniz vardır mutlaka.
Evet.
Son zamanlarda hal ve hareketleri hoşlarına gitmeyen e, bir kişi var hakkında. E, e, bir takım şeyler yapmayı planlıyorlar efendim. E, ilgili arkadaş e, bir süre sonra helikoptere binecek. Bu konuyla alakalı sizin görüşünüzü almak istedim efendim.
Olabilir. Çok iyi olur.
Anlıyorum efendim. Vaka birazdan gerçekleşmiş olacak, bilginiz olsun.
Evet. Zannediyorum tedbir aldılar zaten herhalde, haberdardılar.
Olması yüksek ihtimal efendim. Sorun çıkmayacak. E, her şey hazırlanmış vaziyette.
Evet.
Peki efendim. Var mı bir isteğiniz bizden?
Evet. Sağ olun. Allah yardımcınız olsun.
Sizden de Allah razı olsun efendim.